Hayatım boyunca Londra, İngiltere'de yaşadım ve çocukken her yaz Türkiye'yi ziyaret ederdim. Ama yirmi yirmiden sonra sık sık gitmeyi bıraktım. Ve son zamanlarda hayatım çok robotik olmaya başladı. Bu yüzden dedeme ziyaret etmek için Çorum'a gitmeye <laughs> karar verdim. Planım Antalya'ya uçup teyzem ve kuzenimle buluşmak. Oradan Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Sonra orada bir gün dinleneceğiz. Ve ondan sonra Çorum'a doğru yola çıkacağız.
I'm filming at the airport and it's so fucking weird. There's so many fucking people and I'm doing it. This feels like, I think it's called rejection therapy or like something exposure when you expose yourself to un- uncomfortable. No, it's not rejection therapy. Is it rejection therapy? I'm waffling now because I'm getting socially anxious, but it's all good. I'm gonna stop this now.
Havaalanında kendimi çekerken ne kadar rahatsız hissettiğimi söylemeye çalışıyordum. Çünkü orası çok kalabalıktı ve ben kendimi genellikle dışarıda çekmiyorum. Ama biraz maruz kalma terapisi iyi geldi bana. Neyse, let's go to Antalya.
So we are on our way to Çorum. Ama önce the plan is to drive to Ankara and then rest for a day, and then we're gonna go directly, direct from <laughs> Çorum. And then we're gonna go from Ankara all the way to Çorum. So we're going to get some snacks. Yeah, I feel so weird just holding this camera up, but it's fine. It's for the content. I don't know what I want.
Bir tane alabiliriz ondan.
So we got our snacks and we've got the petrol and we are gonna continue the journey. I forgot how humid Antalya is. Like, it's another level of heat here. Here, there's like no breeze. It's just like you're in an oven. It's and it's just so humid. I love these türü arabas.
These türü.
Yeah.
Şey mi? Ee, Jeep mi?
Oh, no, oh.
Ha şu Doğan Şahin eski model.
Yeah, so cool.
Ankara'ya yola devam ettik ve Türkiye'deki inanılmaz manzaraları, bu kelimeyi söylemiyorum ya. The beautiful landscapes gördüm ya. Ya şunu bakın, inanılmaz. Ben kendi gözlerimle gördüm bunları. I couldn't believe that it was real because it just looked so amazing. Ve Türkiye'deki yaşamları çok kıskanıyorum gerçekten. Çünkü siz çok şanslısınız. Böyle kalkıp ben bugün mountain görmek istiyorum, gidip bakabilirsin. İngiltere'de hiçbir şey yok gerçekten.
Uzun bir araba yolculuğundan sonra acıktık ve biraz mola verip yemek yemeye karar verdik. Ama teyzem daha önce gittiği yeri bulmak için Google Maps kullanmayı reddetti. Google Maps kullanmadan bulmaya kararlıydı.
Ben niye geçerken öyle oldu? Ben Siva iki falan hep orada. Evet, benim şu tarafa gitmem lazım. Ya ana ne yapayım ama bilmiyorum kızım, ben de buraları sürekli gel.
Ama Google Maps
Google Maps yerini adını bilmiyorum.
Google Maps kullanmıyorsun. Şey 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 um, aa, Türkçesi ne demek?
Kullanmıyorum çünkü adını bilmiyorum. Kızım yerin adını bilmiyordum, adını.
Ne Afyon.
Afyim. Bak ben bile ben de söyleyemedim, sen de söyle.
Afyon.
Afyim. Afyim ne yani? Ben de söyleyemedim.
Neyse, sonunda Afyon'u bulduk. Ben de lezzetli köfte yedim. Sinekler beni saldırdı. Ve karnımızı doyurduktan sonra Ankara'ya devam ettik. Ertesi gün Ankara'dan ayrılıp Çorum'a doğru yola çıktık. Planımız dedeyle köyde buluşup onu almak ve ardından Çorum'daki evine gitmekti.
Ya ha hangi görüşme? Hani Eylül'le, Koray'la, Mine Çağlar'la.
Çorum'a gidince araba kazası oldu. Ama çok şükür ölümcül olmayan bir kazadı. Ama iki saat boyunca trafikte kaldık. Köye gitmemiz gerekenden çok daha geç gittik.
Horror movie gibi.
Sonunda Çorum'a vardık ve geldiğimde hissettiğim magical bir enerji vardı. Bunu açıklayamıyorum ve kulağa tuhaf geldiğini biliyorum. Ama şehir o kadar tatlı ve huzurluydu ki sanki evime dönmüş gibi hissettim.
Ne oldu? Opsi, opsi, opsi deyip döndün. Bir dedem bir sen.
Opsi opsi anne opsi.
So bugün we are going to a wedding. Are you excited to go to the wedding?
Yes.
Are you?
Yes.
So we're going to a wedding and my wedding outfit çok shit ya. I don't like my outfit. It's really like shit. Ama ne yapabilirim? Ya başka ne diyebilirim? Vlog nasıl yapılır bilmiyorum. Like bu vlogu entertaining yapmaya çalışıyorum ama I don't know what else to say other than we are going to a wedding. So see you at the wedding. Can you say see you at the wedding?
See you at the wedding, Daddy.
Bugün biz kafeye gidip kahvaltı yapacağız. Ondan sonra biraz iş bilgisayarda, bil, bilgi, bilgisayarda, onda bilgisayar biraz iş yap <laughs> biraz iş yapacağım. Aa, ondan sonra bilmem, o kadar yorgunum ki beynim çalışmıyor artık. Bir haftadır saat üç ya da ikide gibi yatıyorum. Yeah, yani my sleep pattern çok fucked up. Ama ne yapabilirim? I know what I can yap. I can uyu erken ama I don't want to. <laughs> Whenever I get to Çorum, I always see these really cool arabas.
Mama.
Ne anneciğim? Neyse en bilinmeyen koridor ve şortları olan. Evet, ay. Birer bardak doldurayım böyle işte. Şey, T L yani milyar. Babam da milyar ne gezer oralar. Kafan niye karışıyor? Evde kalırsın.
Parçalamadık herkes istediği kadar alsın diye. İstediğini alabilirsin.
Bunlardan da alın diyor. Ben geldiğimde
Love you so much. This is my teyze and she's making çorba. <laughs>
Yani onu kazandın sen.
Bir daha yap, Mehtap ablam kaçırdı ya. Evet. Bir daha kaçırdı, bir daha yap.
Olsun ya. Ay, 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 ay. Şey, yürütmedi değil.
Şimdi teyzelerimle çay içmeye gidiyoruz ve biraz fun edeceğiz.
Eğleneceğiz, sohbet edeceğiz.
Eğleneceğiz, sohbet edeceğiz. Aslında şimdi yağmur yağıyor. Um, yeah, I don't know what we're gonna do now.
Tüh.
Bak ben sana söyledim anne.
Evet, söyledin valla.
<laughs>
Ay tüh, teyzemler ıslandı mı acaba?
Evet. Sen de böyle düşünüyor musun? İnsan hayat nasıl geçiriyor Çorum'da?
Anne yağmur güzel ki.
Evet, aynı şeyi düşünüyordum.
Anne, anne, anne,
Yemin ediyorum kadınla kızı gördüm, aynı şeyi düşünüyordum.
Evet, evet.
anne, anne.
<laughs> Ben de onu düşündüm. Böyle bilmiyorum neden ama kadını gördüm telefonda.
Ben de aynı şeyi düşündüm çocukla birlikte. Burada okula gitmek, burada yaşamak.
Yeah. Yeah. Aslında sen sen o hayatı yaşadın.
Evet yaşadım.
O, e, sana o kadar böyle garip gelmez.
Evet ama sana çok garip geliyor değil mi?
Small town'lar bana garip geliyorlar.
Bana da small town. Bana İngiltere'de de olsa small town her zaman garip geliyor.
Evet, evet. Ben de. He- her yerde böyle, sadece Türkiye değil, İngiltere, Amerika, small town'lar çok
İstemem yani. Aynen aynen. Aynen. Çok sıkıcı geliyor.
bana biraz böyle exciting geliyor ama ben o çünkü ben büyük şehirden geliyor. Londra'da yaşıyorum.
Evet.
Ve Londra bana çok sıkıcı geldi artık. Ama bence ama bence küçük town'da büyüseydim sıkıcı bulurdum kesinlikle.
Ha. Hı. Evet. Yapacak hiçbir şey olmuyor çünkü bir süre sonra.
Ama çok ilginç. Aynı aynı.
Anda düşünmemiz, evet.
Evet.
Teyze yağmur yağıyor değil mi? Ne yapacağız?
Yani geldik oturduk, bir masa bulduk. Yağmaz belki, geçer ya. Rüzgar var ya, dağıtıyor belki.
Şu anda geçti zaten, azaldı ama çok ıslandınız mı?
Ha, azaldı evet. Ha.
Bitti anne.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Nasılsın?
Aa, yağmur şu yandan geliyor.
Yeleği çıkarmıyor üstünden. Gelsinler teyzemler de gelsin.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Aa, yakışıklı mıyım?
Teyzeme sor.
Teyzeme sor diyor. <laughs>
<laughs>
Teyze ne anlar yakışıklıktan ya. Bunda tea var.
Tea.
T diyor zaten, teyzemlerle çay içmeye gidiyoruz, biraz eğleneceğiz diye. <laughs> Kameraya çekiyor. Şey diyorum, ha sadece hamam olsa yeterli.
Bu ne?
Ya evde vardı ya, kurabiye bitmediydi o yüzden getirdim.
Bize göster.
Siz şeyde neye gittiniz?
Bu şeker, sugar.
Gelin hamamında nereye gittiniz?
Sugar.
Yapmayın.
Meal. Sarma meal.
<laughs>
Turkish meal.
Turkish meal.
Evet, Turkish meal.
Turkish.
Aa ne güzel. Teyzemlerin kendi salatalığı.
Aa, çok güzel, hiç görmedim
Evet.
Bunun adı neydi?
böyle.
Cacık mı o ne?
Cacık.
Cacığın İngilizcesi yok.
Yok.
Turkish cacık.
Cacık işte. Ne istiyorsun teyze?
Turkish cacık.
Evet, Turkish cacık.
Kısır koyuyorum.
Türkçe mi?
Kısır kısır.
Ne? This is my tea.
This is my tea.
Yes. Of course.
That is your tea.
Yes. This is my tea.
<laughs> Do you like to speak English?
Kötü speak English. <laughs>
Siz böyle dışarıya çıkıp parkta yemek yiyor musunuz genelde?
Hı hı.
Ben hiç, hmm, ben hiç yapmıyorum.
Zaman zaman öyle.
Londra'da hava hep um, her zaman kötü, yapamıyorum böyle.
Telefonda konuşurken bu çocuklar YouTuber olup olmadığımı sordular.
Adın ne abla?
Uh, Hannah Ceren ya da Hannah Francis.
Yazabilir misin abla?
Tamam.
YouTube'dan.
Yeah.
Hı hı.
Ama uzun zamandır video paylaşmıyorum Esmer.
Abla ben de sana e, abone olacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
Oldum.
Aa, çok teşekkür ederim. İsminiz neydi?
İlayda, Çınar, Ayaz.
İlay.
Abla tümünü
İlayda Çınar
Ayaz.
açtım.
Ayaz.
E, abla bir de o videoyu çektiğin zaman bizim isimlerimizi söyleyebilir misin?
Tamam, sen aslında videomda olabilirsin istersen. Bir olmak ister misin?
Olur.
Yani annen ve baban izin verir mi böyle internet?
Bir izin alabilir miyiz abla?
Al al. Bunlar benim arkadaşlarım. İsminiz ne?
Çınar.
Ayaz. İlayda.
Orada.
Aa tamam, bu sizin aileniz orada.
Evet.
Sizin için Çorum'da hayat nasıl?
Güzel.
Çok güzel. Çok
Çok güzel.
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 Acayip güzel.
Evet. Evet, çok güzel. Güzel bir yer.
Başka bir şehre taşınmak ister misiniz?
Başka bir şehire taşınmak istersem İstanbul.
Hiç düşünmedim.
Düşünmedim.
Ben düşündüm ama e, ben e, şey ben Çorum'dan taşınsaydım İzmir'e giderdim, İstanbul'a giderdim, Antalya'ya giderdim, Adana'ya giderdim.
<laughs> İzmir.
Yani bu tür denizli olan şehirlere giderdim.
Çorum'daki yaşam hakkında biraz konuştuk ve sonra bana sosyal medya tavsiyeleri verdiler.
Siz daha çok shorts mu izliyorsunuz yoksa uzun YouTube video?
Shorts, shorts, shorts.
Short. Sen short. Sen de shorts mu uzun videolar mı?
Evet. Bu onlardan
<laughs>
Ben ne bileyim, daha okula başlamadım.
Abla ben senin kanalını acayip seviyorum. Buradan e, seven kişilere diyorum.
Evet, sizi çok beğendik.
Aa, çok teşekkür ederim.
Ben, ben de.
E, onlar onlar da beğeniyorsa tek istediğim iki hareket.
Sen de mi?
Bir like atmak, bir de abone olmak.
Evet. Evet.
Size mi?
Tak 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 tak.
Yok size. Evet, sizi.
Aa, bana mı?
Evet.
Evet.
Aa, çok teşekkür ederim. Siz çok tatlısınız.
Abla benim de kanalım var. Çınar Futbol elli iki.
Fine.
Futbol videoları çekiyorum abla. Videolarım böyle.
Aa, çok güzel.
Short videolarım bak abla, bak short.
Shorts da yapıyorsun.
Bak mesela bu. Rica ederim abla.
Ve görüşürüz.
İyi günler, görüşürüz.
Ben buna da abone yaptırırım.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Çorum'daki son günümdü ve bir haftadır oradaydım. Dedemi bırakmak için köye doğru yola çıktık. Vardığımızda çocukluğumdan beri görmediğim akrabalarım tarafından karşılaştık.
Lina gel.
Selamlar neydi?
<laughs>
Selamlar.
Serap mıydı? Selamlar.
Hello.
Hello.
Hello. <laughs> I love you.
I love you. Hello.
Hello.
How are you today?
<laughs> Erhan amcanın İngilizce çok iyi canım.
Baby.
Herkes birer paket gönderse sıkıntı
Çok
Gönderen yok.
olmaz.
tatlı değil mi?
Gönderen yok işte.
Ali Rıza gönderdi, o da bitti. Kediler o pahalı. Ama da
Tamam, biraz ben yaparım.
Ha, pahalı yani.
öyle.
Holding
Çalışan anneye çocuk büyütmek çok zor kızım.
Çok zor.
Aklın hep burada. Ha, Akın'ın evi küçük ama yeter şimdilik.
Tabii canım.
There is a dog barking so aggressively and it's behind a fence, but if it catches me, it is gonna eat me alive. And I'm terrified of dogs, but it's a tiny dog. <sighs> I'm still terrified of dogs. I kind of wish I had a home here because it's so peaceful and quiet, and I just feel really just at peace being in nature. Like, it's nice to see how things are being made organically. Um, for example, there's like apple trees and there are chickens and there are honeybees, and it's just so nice to be away from this kind of fast-paced city life where any, everything is so manufactured. And why are the chickens running? Tavuklara mı yedireceksin?
He, şunu domatesin kabuğu da seviyorlar ye.
Oh.
Ha, ceviz. Bu ceviz şu şu armut.
Uyudun mu?
Kızlar iki gitmişler.
Ama, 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 ama.
Hep gözleri burada. Mutsuz oluyor insan. Çok özlüyorlar, çok mutsuz oluyor. Şunu.
Yeah.
yapmaz ye ya.
Yok, ben çok yedim.
Onu da şey
We're leaving the köy and I feel really sad. I don't know, I feel sad to be leaving Çorum. It's a really cute and small town and the people there are quite nice, and I don't know, I feel, I think I feel sad because I'm like inching further to reality, and being in Çorum and just being in Turkey is a bit like an escape from the rat race that is London. So I think that's why I feel a bit emotional. And also like being away from family. Um, it's not often that I get to see my teyzes and my other akrabas and my dede. So yeah, I don't know, it's just a bit like, ah, I live so far away.
So I arrived in London and quickly got back into the rhythm of fast-paced city life. But I felt really sad because I missed my family and I missed Turkey. But I created so many memories that I will always cherish forever. And I will visit Çorum again soon.